Türkiye'yi büyütelim. Hep beraber Türkiye'yi kalkındıralım. Hep beraber bu memleketin insanına hizmet edelim. Biz bize yeteriz. Biz çocukken bir söz söylenirdi. Türk'ün Türk'e, Türk'ten başka dostu yok diye. Arkadaşlar güçlü olursak herkes dost olur. Bakın güçlü olalım, iri olalım, diri olalım, büyük olalım, ekonomimiz büyük olsun, siyasetimiz büyük olsun, anlayışımız ve ufkumuz büyük olsun. Moskova'nın göbeğinde o on bin kişilik camiyi Rusya Devlet Başkanı'na beraber yaptırırsınız, beraber açarsınız. Büyük devlet olursanız yaparsınız bunu. Bunu büyük devlet olursanız yaparsınız. Yoksa biz üçüncü dünya ülkesi olmaya layık değiliz. İtirazımız var, kabul de etmiyoruz. Biz büyük bir devletiz. Büyük bir devletin devamıyız. Büyük bir devletin devamı olarak da büyük olmaya devam edeceğiz. Bakın büyük olmaktan kasıt her şeyiyle büyük. Zihniyle büyük, fikriyle büyük, hayalleriyle büyük. Hayalleriyle büyük. Neden büyük? Uçak yapmayı hayal eden bir siyasi anlayış var bugün. Helikopterini yapan, tankını yapan, kendi trenini, kendi tüfeğini, kendi otomobilinin hayalini yapan bir siyaset anlayışı var bugün. İşte bu büyük anlayışa, bu büyük yürüyüşe, bu kutlu yürüyüşe dur demek isteyenlerle mücadele ediyoruz şu anda. Bu mücadelemiz de kutsal bizim, bu mücadelemiz de kutlu. Çünkü bizim hiçbir ülkenin insanını, hiçbir ekonomik yeraltı zenginliğine sahip gelişmemiş ülkenin ekonomisini ve insanını sömürmek gibi bir niyetimiz yok. Biz büyüyeceksek hep beraber büyüyelim, gelişeceksek hep beraber gelişelim, dünyada refah ve huzuru hep beraber teessüs edelim anlayışındayız. İşte bunun için büyük dava sahibi insanlara ihtiyacımız var. Ve bu büyük dava sahibi insanların sürdürdüğü siyasetin içinde olmaya ihtiyacımız var. Bu çatının altında bulunanlar şanslı. Allah Cumhurbaşkanımızdan razı olsun. Başbakanımızdan razı olsun. Onunla beraber iki bin bir yılında bu partiyi kuran Erdemliler Hareketi olarak hareket eden büyüklerimizden razı olsun. Onları yetiştirenlerden de razı olsun. Allah hepsinin ahireti ihtiyar edenlere de rahmet eylesin. O yüzden bizim yedi Haziran'da almış olduğumuz yüzde kırk birlik oy AK Parti'nin hak etmediği ve razı olmadığı bir oy oranıdır arkadaşlar. Neden razı olmuyoruz? Çünkü biz çok büyük işler yaptık. Devasa işler yaptık. Hiç akla gelmeyen işler yaptık. Birilerinin yapılamaz, yapamayız dediklerini yaptık. Üretemeyiz dediklerini yaptık. Zincirlerimizi, prangalarımızı kırdık.
Ve büyük millet olmanın temellerini attık. O yüzden AK Parti siyaseti inşallah yedi Haziran'da aldığından bir Kasım'da daha fazlasını alarak sizlerin destekleriyle Yenişehir'de yeni köylülerin, Orhaniyelilerin, Yolörenlerin, terzilerin destekleriyle yeniden tek başına iktidar olacak Allah'ın izniyle arkadaşlar.